Atatürk Bulvarı cadde üzerinde bulunan bir lokantanın baca kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Çevredekiler durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Cadde trafiğe kapatılırken hem dükkan içinde hem de bacada söndürme çalışmaları yapıldı. Lokantada maddi hasar oluşurken yangının nasıl çıktığı ile ilgili de inceleme başlatıldı.
Bir bina varmış. Oradan tutuştuğunu söylüyorlar. Oradan beri de bu binaya sıçradığını söylüyorlar. Her iki bina da yandı. İtfaiyenin müdahalesiyle binalarımız söndürüldü.
Can kaybı falan yok herhalde.
Can kaybımız yok, yaralımız da yok. İşte itfaiye müdahalesiyle binalarımız söndürüldü.
Şurada boşluk var hocam. Hocam boşluk varmış ama. Bak şurada şurada ha. Bak çatı boş. Nerede hocam? Merdiven falan var, merdiven.